Evet, bir telefonumuz daha varmış. Nereden bakalım? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba hocalar.
Konya'dan merhaba. Buyurun.
Konya. Ben Mehmet Demiroğlu hocam. Şimdi bir organ nakli diye bir sistem var yani insanların kişisinde kafasında bazıları uygun olur mu, uygun olmaz mı diye, o yüzden ben ona istinaden size soru sormak istemiştim de.
Buyurun.
İşte yani organ nakli şey mi? Yani helal mı yoksa bir şey mi?
Caiz, helal mi?
Yani şimdi insanlar öldükleri zaman kendi nakli yapıyor yani.
Sizin,
Yani öleceği zaman insanların organları başka insanlara nakil yapıyor da.
evet.
Bu nakil esnasında yani ahiret zamanında da şey ettiğimiz zaman o organlar bizden bir şey de sormayacak mı yani? O vesairesi olmayacak mı yani?
Siz hastanız var mı sizin?
Yok.
He. Şöyle sorayım Mehmet Bey. Allah korusun. Sizin böbreğiniz iflas etse, şekeriniz oluyor vesaire oluyor, böbrek iflas ediyor. Ve doktorlar dese ki sen bir böbrek sana nakledilmese yaşamayacaksın dese, böbrek alır mısın?
Şimdi İslam'ı tam yaşamadığımız için yani bu işleri bilemiyoruz. Yani ben ona istinaden size soruyorum.
Ya ben sana bir soru soruyorum.
Şu anda nefsime göre alırım.
Bir soru soruyorum.
Yani nefsime göre alırım ben şu anda.
Diyorum ki nefsine göre mi?
Evet.
Yaşamayacaksın mübarek, yaşamayacaksan bile bak önüne domuz eti, şarap koysalar yaşamayacaksın. Ondan tatman senin gerekir. Yani bu en büyük haramlardan biri. Ben sana diyorum ki öleceksin. Bak bu böbreği sana takmazsak öleceksin. Can varken başka şey düşünülür mü?
Evet.
İslam bunu söylüyor sana. Önce canı korumak diyor. Malı korumak, namusu korumak, nesli korumak ve aklı korumak, dini korumak var.
Aynen.
Namusla nesil aynı. Şimdi bunları korumak için her şey caiz olur. Sen şimdi almak zorundasın. Almazsan intihar etmiş olursun. Ben böbrek almam, ölürüm, böyle daha iyi. Böbrek niye sana bir başkasının böbreğinden nakledecekler? Ne zararı var sana? Faydası var.
Buyur.
Kurtarıyor.
Anladım hocam da ileride yani bu ahirette yani bu organlar bizden bir şey sormayacak yani değil mi?
Organ senden niye soruyor? Sen bir can kurtaracaksın mübarek. Can kurtarmak bütün dünyayı kurtarmaya bedel. Bir insan bir insanı kurtarırsa dünyayı kurtarmış gibi olur. Bir insan masum bir cana kıyarsa bütün insanlığı öldürmüş gibi olur. Maide suresi.
Anladım. Anladım. Yani bize bir organ bağışı falan olursa yapalım değil, yapmadan önce de size danışalım bir şey.
Dolayısıyla organ bağış. Ben sana biliyorum sen bana sordun da böyle itiraz edenlere cevap olsun diye ben seninle böyle diyalog yapıyorum, soru cevap yapıyorum ki onlar da itiraz ediyorlar ya, bu hesap bizden sorulmayacak.
Anladım hocam. İşte ben de ona istinaden sordum hocam.
Ya mübarek, ben de sana diyorum ki bak, sana diyorum ki yangında ya da denizde boğulan biri var.
Yani şimdi biz
Yüzme biliyor musun?
az kötek.
He, yüzme biliyorsun. Denizde boğulan bir çocuk var. Ne yaparsın?
Kurtarmaya çalışırız hocam.
He, kurtarırken sen boğuldun. Ne olur? Günahkar mı oldun?
Takdiri ilahi olur.
Sevap oldu değil mi?
Aynen.
Ya işte organını verdin, sevap elde ettin. O organlar bize ahirette aynısı bize verilmeyecek ki. Burada yananlar var, paramparça olanlar var. Onlar çürüyecekler. Allah yeniden yaratacak bize. Kolunu, efendim böbreğini, neyse ciğerini Allah için feda eden şehitler var. Vücudu yok, paramparça. Sen de insanlık için feda etmiş olacaksın organını. Alacakken alıyorsun, verecekken de vereceksin. Vermesi zor biraz ama
Şu anda bir yaygın sistem var ya, organ bağışı, nakil vesaire diye böyle bir siteler var. Yani devletin verdiği. Nakil yaptırmak istediğiniz yerler varsa böyle bir şey etmek için bize ona istinaden bir soralım dedik hocam yani.
tamam. Teşekkür ederim. Cenab-ı Hak
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ağzına sağlık.
hayat kurtarmayı nasip eylesin inşallah.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
İnşallah cümlemize hocam. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.